Dying Light ikide kuleye ulaşmaya çalışıyoruz. Aiden'ın geçmişe dair şok edici anılar da ortaya çıkıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Dying Light ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız ki Spiker'la falan filan konuşuyorduk. Bir dertleşmiştik. Waltz diye bir tane adamı arıyorduk mesela. Şimdi onu e, aramaya koyulacağız. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Ya bugün çok fazla enerjim yok ama elimden geldiği kadarıyla yapacağım. Bu ne lan? Ha böyle... Ha canımız full, tamam. Peki ben buradan atlasam hacı, yani ne olabilir ki, değil mi? Ha, ya deniz sonuç. Atlıyorum lan. Hadi bakalım. Allah. Çık. Oğlum aklıma şunu gördüm de aklıma The Last of Us geldi ama. Oyun kastı bir. Oyun dondu gerçi. The Last of Us iki geldi aklıma şunu görünce. Ne oluyor lan? Oğlum ben bugün iyi değilim. Bana yani şizofren mi olmaya başladı? Zombi var orada bir tane. Aa, papatya alalım. Papatya önemlidir. Can dolduğu zaman koyayım. Bunu her götümüze sıkıştığında.
Ah, biters.
He gel. Aman lan oldu. Oha gitti mi direkt? O ne, bir şey çıktı. Öldün mü lan? Ölmüş. Hayır sende bir şey çıktı, ben onu anlamadım. Gel gel. Ne yapıyorsun? Hayırdır ne yapıyorsun sen? Ha? Bak gene bir şey çıktı, ben gene kaçırıyorum ki amına. Ya sen salak mısın? Bak yavaş vuracağım. Oo. Vay çok iyiymiş. Ben şöyle bir bakayım, burada bir şey. Bu ne lan? Ha şunu ver. Eee... Ya al abi, bunlar lazımdı yani, anladın mı? Burada bir şey var mı? Yok. Ya biliyorsunuz ki bu oyunlarda loot falan filan çok önemli amına koyayım. Loot yapmazsanız. Oha bir şey aldım. Bu alınıyor mu? Yok fırçaymış. Ben fırçayı ne yapayım amına? Bir dakika, onu neyle yapıyoruz? Bu ne lan? Yok, bunlarda bir şey yok. Bu Bu on beş, bu on sekiz. Nasıl alacağız onu elimize? Ha üçle. Bakayım bir deneyeyim. Oğlum eyle manyaklaştın iyice ha. Neyse dur tamam. üçle yapıyormuşuz burada. Ben sopamı elime alayım. Ne oluyor lan? Ha.
Biz neye gidiyoruz ya? Biz antene falan filan gidiyorduk değil mi en son? Buradan nereden çıkılıyor oğlum? Ha buradan şuradan. Çık dayı. Selamünaleyküm. Oha. Isırganlara yaklaşırsan uyanırlar. Tamam. Uyanmasınlar o zaman. Bize yaklaşmayalım. Biz eğiliyor muyuz? Ha, yok. E abisinin gülü. Welcome. Bu ne lan? mister Forest. Oha müzik çok güzel girdi ya. Çok hoşuma gitti müzik ya. Abi bir şey diyeceğim. Merdivenlerde çıkarken niye takatimiz azalıyor? Allah Allah. O değişik olmuş. Merdivenle tırmanmıyor ki. Gerçi salak tırmanıyor da yani o anlamda tırmanmıyor. Şuna bak. Adam merdivenle çıkarken yoruluyor amına koyayım. Sen nasıl hayatta kalacaksın? Bunlar boş çekti. Allah belanı versin. Hop baba tekte geçer. Baba tekte geçer. Gördünüz değil mi? Gerçi kayıt alıyorum. Niye öyle bir şey dediyse. Bu ne? Ha hayır tamam, biz tabii ki de bir bok anlamıyoruz. Oradan çıkılıyor zannettim de çıkılmıyormuş bu arada. Ya şuradan bir atlayayım abi. Ya buradan uçacağız herhalde. Hadi bakalım. Çok güzel değil mi ya? Bizim flashlight'ımız yok hala, fark ettiniz değil mi onu? Ne zaman alacağız onu? Ayıptır sorması. Aa selamünaleyküm zombicik. Ne yapıyor? İt. O aptala bak la. Bir tane vurdum öldü. Dengesini kaybetti. Of şöyle bir ekran görüntüsü. Ananı sikeyim. Abi şöyle bir ekran görüntüsü. Çok güzel ya. Ananı. Çok güzel ya. Ama bir şey diyeceğim. Gün batıyor. Gün batınca ne oluyor biliyorsunuz değil mi? Bu ne lan? He. Geliştirelim abi. Parkur skill'lerden bir tanesini alalım. Bu neymiş? Ha. <coughs> Daha uzun zıplayabiliyormuşuz. Al. Yani lazım olur.
Almost there.
Ha geldik geldik. Altımı sıçacağım ha.
Oh, it's already dark. It's time to hide somewhere for the night.
Tamam kalacak ya burası.
I won't get any better than this.
Abi ses çok fazla. Bir dakika ben kendi sesimi şey azaltayım bir. Ha. Dur. Ben şöyle de bakacağım ama.
What the?
Abi geliyor. Biliyorsun değil mi? Oha. Neyse dört tane var.
What the hell is that?
Ha, bu da bonus. Hadi bakalım. Abi yumurtluyor mu? Ne yapıyorsun ya? O ne oğlum, çekirde misin sen? Yarrağıma bak. Bizimki sıçtı dur. Ne yapıyoruz? Deveden sabın power attack. Eee. Space'e dolaşıyoruz ama. Ama ben bunu kontrol... Abi ben bunu bakamam ki. Ya çıktı o Allah'ın izniyle. Bak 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 gelişe bak. Ha atla. Bak sen salak mısın oğlum? Sen salak mısın? Ya bir yürü git amına koduklarım. Bak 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 o da o da. Oh! Hayvan o ne? Nerede lan? Ha o da. Pezevengi var. Sen nesin oğlum? He, gelin amına. Alayınız gelin hadi bakalım. Hadi bakalım. Öküz. Ha gel. Babana gel babana. O ne lan? Sana. Ee? Sen parkur mu yapıyorsun abicim? Sen parkur mu yapıyorsun? Amına kodum. Ha öldü. Salağa bak. Ya kardeş iki gündür dövüyorum ben sizi. Ha farkında mısınız bilmiyorum ama. Ha bunu yapınca takatımız gidiyor mu lan?
Oh. That was close.
Ulan ne savaştık be. Bunu bu alınmıyor. Alınmıyor ne demek ya? Loot. Loot loot loot. Ha iyi. Ben şunu açacağım. Ha. Şimdi burada bir şey var mı? Ve ee, şunu çalıştı. Allah razı olsun ya. Ben burada yaşamak isterdim ama. Harbiden diyorum. Kapıyı kapatalım.
The broadcast station should be here somewhere.
Müzik çok güzel lan. Kesin telif yiyeceğiz ama neyse. Ha konserve al. Yeriz yani ne değil ki.
Loot falan. Oha. Aa, o da gene araştırma işleri falan filan var. Neyse bir loot'u yapalım da ondan sonra bakarız onlara. Bunların sonrasını craftlayacağız. Hani biliyorsunuz ki. Burada başka var mı? Çöp arıyoruz oğlum. Bu kadar fakirlik olmasın ya. Ben eğildim mi? Ha. Canımız. Ya bir şey olmaz. Oo, silah buldum yine. Bu açılıyor mu? Kapı kolu yok. Kapı kolu olmayan şeyi nasıl açacak, açacaksam? Neyse bu ne?
Someone moved them. Not long ago.
Hmm, taşınmış ama çok fazla uzun süre olmamış.
It's been moved.
Evet taşınmış zaten. Dedin zaten sana da.
Okay, let's give it a try.
İt. Allah razı olsun. Ee, evet güvenli yerler falan yeşille gösteriyormuş ve her güvenli yerlerde U V ışıkları falan var. İşte yatağımız falan filan var. Bir de Aiden'in zulası var.
This is it.
Allah razı olsun.
The broadcast station.
Bu ne? Alırım. Neyse tam sabah bekleyelim o zaman. Uyu bakalım bir.
Aiden.
Ne?
Aiden, Aiden.
Edin baba Aiden ne lan?
Are we running or what?
But, like, now?
No, when we're old. No, Edie.
Oğlum bizim sesimiz niye kız gibi?
We need supplies.
Everything's ready.
Erzakları ne yapacağız oğlum? Ya salak mısın amına?
It's so quiet. Where is everyone?
Maybe they're all dead.
<laughs> You're stupid.
Herkes nerede? Belki hepsi ölmüş. Kızım sen şizofren misin?
Let's go.
Sen kimsin amına?
Now.
Shh. It'll be all right.
Oğlum bizim sesimiz niye kız gibi? Tek takıldığım şey o şu an. Selamünaleyküm. Keltoş ailesi galiba burası. Dayı senin yüzüne ne oldu ya? Bir de o nasıl saç amına koyayım?
Wait here. Nothing good will come of this.
Have you brought twelve three four six?
Aa Waltz!
We were supposed to take the patients back to the city.
Aradığımız adam pezevenk.
Don't worry. They'll let us go soon.
Edie, I'm scared.
I'm here with you.
Korkma yavrum.
You're safe with me.
He.
I know.
Ha biz çocuğuz. Evet bunu bir dakika sonra anlamam çok iyi oldu. Gerçekten çok iyi oldu. Biz çocukmuşuz oğlum.
Do what I tell you.
Ben daha yeni anladım amına.
Dayı öpeceğim amına. <laughs> Tövbe tövbe.
Easy. See, sis? Even if they separate us, this is how we'll always find each other.
Birbirimizi böyle bulabiliriz diyor oğlum. Size ne yaptı amına?
Not him, no! Mia! Aiden!
Bu hayatta her zaman iyiler kaybeder. Neden? Bir çiçek kopartacaksınız. Solmuş çiçeği mi kopartırsınız yoksa en iyi çiçeği mi kopartacaksınız? Tabii ki de en iyi çiçeği değil mi?
Doctor Waltz, we won't make it.
İşte.
The military will be here any moment.
Wait. Close your eyes.
Biz bu adamı bulmaya çalışıyoruz da inşallah öldürürüz yani. İnşallah ölecek. Ki ölecek zaten de. Oyunun sonunda olur büyük ihtimalle. O bize niye öyle bir şey yaptı Waltz denen adam?
Time to contact the guy Spike was talking about.
Hadi yapalım. Kaçtı? Hatırlıyorsunuz mu? Ben hatırlamıyorum. yüz kırklarda bir şey olduğu için bu.
This is Aiden. I'm on frequency one four zero point two zero zero megahertz.
Duyan var mı kardeş?
Hello? Aiden?
Efendim?
Yes, I was supposed to get in touch with you.
I thought you'd change your mind.
Evet, sana ulaşmaya çalışıyorum.
Why are you looking for Waltz, Pilgrim?
To find someone else. Her name is Mia. fifteen years ago, we were in a hospital together and...
Neden Waltz'ı aramaya çalışıyorsun diyor.
I know who you're looking for, Aiden.
Onu bulursam Mia'yı falan bulabilirim diyor.
You want to know why Waltz was doing those experiments on all of you. Why you are stronger, more durable than others.
I just want to find Mia. I've been looking for her since I left the survivors camp.
Ben sadece Mia'yı bulmak istiyorum, evet.
Can you help me or not?
Bana yardım etsene kardeş.
Maybe I can. Let's meet, Pilgrim.
Where and when?
Entrance to the metro tunnel by the bay.
Yani metro tünelinde falan buluşacakmışız.
You can get inside the tunnels through an open G R E hatch.
Metro tünel nerede? Ben göremiyorum şu an harita baktığım halde ama.
I'll meet you there.
Tamam, anlaştık. Sen bana yardım edeceksin, ben sana yardım edeceğim, ödeşeceğiz.
I take it you're not doing this for free.
I have to leave the city, but I won't make it on my own outside. Take me to New Paris, and we're even. Along the way, I'll tell you everything I know. Over and out.
Tamam abi, adam gidecek Paris'e gidecek, biz o gitmesi için yardım edeceğiz.
Wait. I have to at least know if she's alive.
Ödeşeceğiz. E, yaşıyor mu yaşamıyor mu?
She's alive.
Yaşıyor. Tamam. Mia senin için geliyorum yavrum.
I'm going to the rendezvous. I'll see you later, Aiden.
Ama biz bu bölümü burada bitireceğiz. Çünkü neden olmasın? Bu bölümü biz burada bitirelim. Kendinize bakın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Haydi görüşürüz. Bay bay.